Evet Ahmet, futbol görevleri yapacağız bugün. 10 tane görev hazırladım sana. Bu 10 görevi de tek tek yapacaksın. Bir de ayrıca bir parantez açmak istiyorum. 4 gündür video atamıyoruz. Bunun sebebi topumuzun patlak olması. Bunu telafi etmek amacıyla da bu hafta full video açacağız. Şimdi ilk görevini söylüyorum. İlk görevin hedefe şut. Yani şöyle 3 tane hedef hazırladım. Bu 3 hedefe de 5 hakkın var. O 5 hakta vurman lazım. Sınır çizgin tam şu çizgi. Duvar çizgisi. Ve bunların puanları var. Yani en yakın olan, yani şu en yakın olan 2 puan. Bu 3 puan orta uzaklıkta. Bu da 5 puan. Başlayabilirsin. Evet, 1'de 0. Pardon. Bak, sadece bunu vurmaya çalışma. Şuna da yönel, şuna da yönel.
Tamam. Ben çapraz
Bak, anladın mı? En yakından orta, ondan sonra uzağa geç. Kolaydan zora geç. Evet, şu an 2 puanın var.
2.
Evet. Ve 4 hakkın daha var. Pardon, 3 hakkın var.
Ha, orta.
İstediğin yere atabilirsin. Bence buna yönel. Son kaç hakkın var? Son 2 hak. Hayır, 2 hakkın daha var. Sanırım.
Çok kötü ben.
Bir hak daha veriyorum sana.
Tamam.
Ben senin yerinde olsam buna yönelirim. Çünkü bu 5 puanlık, o 3 puanlık.
Şimdi oraya yönelelim. Hadi.
Tamam. İlk görevden 2 puan yaptın. Şöyle şunları kenara çekelim. Evet, sıradaki görevin Ahmet. Sağ ayak 2 sektirme.
Kolay.
Pardon. Kaç tane hakkın var? 5 hakkın var.
Ne?
Pardon, 5 hakkın yok.
Yaparım. İki hak.
Evet, 2 hakkın var.
Tamam. Aa.
Saymıyorum bunu.
Evet, onu sayma bence.
Tamam, 1, 5 puanın var. Şu an toplamda 7 puanın var. Çok kötü. Tamam, hayır bekle, ne yapıyorsun?
İki sektirdim.
Hayır, sayılmıyor.
Ne?
3 hakkın yoktu, 2 hakkın vardı. Şu an toplam puanın 6.
Doğru.
Şimdi üçüncü görevinde sol ayak 2 sektirme.
Tamam. O.
5 puanın var.
Bir, iki. Oldu mu?
Tamam, hadi sayayım. 10, 15, 15, 20, 22 puanın var.
Sağ ayak sektirmeye. Sol ayak sektirdim. Ne?
Şu an toplamda.
Oo.
Sanırım. Kaç puan? 7 puan. 2 kere sektirdin.
Evet.
Sol ayak 2 sektirdin değil mi?
Aha.
O zaman 10. Sağ ayak 5 sektirdim 5. 17 puanın var, pardon.
Tamam.
Evet. Şimdi sıradaki görevin duran topa şut. Yani duran topa şut ne dersen.
Duran taşı.
Şimdi ben taş hizası hazırlayacağım.
He.
Kolay, kolay, orta, zor olarak.
Olma.
Sen de evet, sen de vuracaksın.
Orta var mı?
Eğer tam o taşların çizgisinde durursa kolay da mesela 2 puan alacaksın.
Tamam.
Şimdi ben taş hizalarını hazırlayayım. Evet, taşları hazırladık Ahmet. Şimdi bu taraftaki taşlar kolay. Bu taraftaki, yani şu taşlar zor. Pardon, orta.
Şunu tutayım.
Yana, oraya. Bu taraftaki taşımız da zor. İstediğinden başlayabilirsin.
Ortadan başladım.
Tamam. Çok rüzgar var bir yandan. Evet, başla.
Tamam, durdu. Yani rüzgar olmasaydı o orada dururdu.
Ah. Tamam. Evet. Pardon.
3 puan kazandın. Şimdi zor veya kolaya geç.
Kolay.
Tamam. Geçti.
Zor geçti. Şimdi zor.
Gönder. Tamam. Bu görevden de 3 puan aldın. Bu arada ben sonradan hesapladım, 22 puanın varmış.
Şimdi 25.
Evet. 25 puanın var. Şimdi sıradaki görevin havada yerden seken topu kontrol etmeye çalışacaksın. Ver topu bana.
Al.
Evet. Hazır mısın?
Evet. Ah.
Evet, ver topu. Atıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Şöyle. Attım. Değdi bir daha sana. Bunda 5 kere hakkım var. Evet, hazır mısın?
Evet.
Şöyle. Bu sefer sektirip atacağım. 3, 2, 1.
Şimdi.
Geç, geç çıktı yine. Hazır mısın?
Evet.
Çıktı. <laughs>
Aa, giriyor mu?
Bu görev aslında burada birazcık zor.
Aa! Girdi.
Hay, çıktı çıktı.
Girdi.
Bir kere çıktı ama. Bu görev bu rüzgarda aslında biraz saçma oldu. Ama öyle. Yani amaç puan getirmek.
Evet.
Attım. Geçti. Ayağın olmasaydı geçecekti. Son 2 hakkın var.
Tamam. Ah.
Çıktı yine. <laughs> Bu görev rüzgarda aslında zor. Şimdi hazır mısın?
Evet.
Ben az önce bir anda daldım. Ne diyeceğimi bilemedim. 3, 2, 1. Çıktı.
Evet.
Bu görevden puan kazanamadın.
Evet.
Nedeni birazcık kontrol etmen biraz kötü. Bunu geliştirmen lazım. Gönder bir pas.
Hadi.
Evet, sen kağıdı getir istiyorsan.
Kağıt nerede?
Şurada. Sıradaki görevin karşıda. Sıradaki görevin slalom. Yine taşları hazırlayacağız. Kolay. Bu sefer orta olmayacak. Sadece kolay ve zor olacak. Şöyle taşları hazırlayalım. Şöyle kolay seviyeyi hazırlayalım hemen.
Şimdiki görev taşlar arası slalom.
Slalom. Evet. Evet, gel şimdi.
Slalom.
Evet, gel. Şimdi hazır mısın?
Hı hı.
Başlayabilirsin.
Kaç saniyede?
10, 2, 3, biraz hızlı 4, 5, hızlı 6, 7, 8, 9, 10. Yani normalde bu görev 2 puanlık olacaktı. Sen 1 puan alacaksın. Çünkü
Niye?
süreyi çok yetiştiremedin.
Evet.
Ve bir tane taşa değdiğin için 1 puan kırdım. Evet, şimdi zor seviyemize geçelim. Sen de yardım et. Sen hazırla istiyorsun. Allah. Kağıt yan siteye uçtu.
Oo.
Hadi hazırla sen.
Ya Allah. Böyle mi?
Evet.
Oo. O çok zormuş.
Mesafeyi biraz açabilirsin ama. Şöyle tam sınırlarında olacak şekilde hazırla.
Evet. Zor seviyemiz de böyle. Zor seviyemiz ilk görev normalde 4 puandı. Pardon. İlk görev normalde 4 puandı. Yani kolay olan 4 puanlık. Zor olan da 6 puanlık. Sen kolaydan 3 puan aldın. Şu an yani 28 puanın var.
Ah, o taş içinde.
Evet, şimdi başla istersen.
Tamam.
20 saniye.
Bu kaç saniyede?
1 2 3 taşa değdin, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Bu sefer süre yetti ama 2 kere taşa dokundun. Pardon, 3 kere taşa dokundun. 2 puan kesiyorum. Yani bundan da 4 puan aldın.
Yani
28 puanın vardı. Şu an 32 puanın var.
evet, 32.
Sıradaki görevin Ahmet, gözü kapalı topu yakalama. Yani ben sana top atacağım. Sen de ayağınla basarak tutmaya çalışacaksın.
Ha, yani böyle.
Evet.
Tamam.
Şimdi göz bandını aldım. Tak onu.
Alın. Heh.
Tak şimdi. Düz dur. Düz dur. Evet, hazır mısın?
Hı.
Atıyorum.
At.
Attım.
Bunu gördüm biraz.
Gördün mü?
Evet.
Bakma. Gözünü içeriden sen ayrı olarak kapa, tamam mı?
Tamam.
Atıyorum.
İstersen bak.
Tamam. Atıyorum. Attım. <laughs> Biraz bir saniye daha şey yapsaydın.
Oo, dokundum.
Bunda da 5 hakkın var. Birinci hakkın gitti. Puan alamadın. Evet, gel şimdi yine. Atıyorum, hazır mısın?
Evet.
Attım. 2 puan aldın. Gördün mü?
Minicik gördüm.
O zaman saymıyoruz.
Evet.
Bakma bak ama. Bakarsan bir daha 2 puan kıracağım. Ama dürüstlüğün için teşekkürler. Atıyorum.
Al.
At. Bir dakika, atamadım. Attım.
Gitti top gitti. Aslında bu da biraz benim hatam. Atamadım çok. Onun için şu an bak şu an 4 hakkın daha var. Bir hakkını kullandın sayıyorum. Diğerleri kendin gözünü açtın. Bir de ben atamadım. Hazır mısın? Kapa gözünü. Bekle. Attım.
Ah.
Gitti. Son 3 hakkın.
Tam dibime geldi.
Atıyorum. Atıyorum.
At.
Attım. Bu da benim hatam, pardon. Atıyorum. Hazır mısın?
Aha.
Bekle. Attım. Atamadım, atamadım. Biraz atamıyorum rüzgardan dolayı. Şöyle şu tarafa doğru dön istersen. Bu tarafa doğru. Ver. Hazır mısın?
Evet.
Kapattın mı gözünü?
Evet.
İndir biraz daha. Heh, evet. Bak bana. <laughs> Atıyorum. Attım. Bu sefer çok düzgün attım. Geçti gitti. <laughs>
Oh. Hep değiyorum kayıyor.
Son 2 hakkın kaldı.
Tamam.
Kapa gözünü. Açıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Attım. Durdurdum, durdurdum. Gördün mü?
Hayır.
Tamam, 4 puan.
Üçten de kapadım.
Şu an kaç puanın var?
Şu an 30,
2 tane mi yaptın? Hayır, 2 tane mi yaptın, bir tane mi yaptın? Durdurabildin?
bir tanesinde gözüm görmüştü.
Ha.
Bir tane.
Tamam, o zaman şu an 34 puanın var ve son hakkım bu. Kapa gözünü. Atıyorum.
Hayır.
Evet. 32 puanın vardı.
28'di.
4 ekledik.
O 4 ekledik 32.
32. Şu anda da 2 ekledik. 34.
Ha, evet.
Evet, kapa gözünü bir daha. Atıyorum.
Evet.
Attım. Geçti geçti. Evet, bundan 2 puan alabildin. 34 puansın şu an. Ben sıradaki görevi unuttum. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Alalım onun üstüne.
Tamam, bekle bekle.
Ben alırım.
Hatırlıyorum ben. Tamam, şeyde sıradaki görevin sanırım hatırlamıyormuşum.
Tamam.
Gel, bekle, gel bekle.
Bakalım orada ne?
Bekle.
Saat uçmuş.
O da orada beyaz bir şey gözüküyor ama acaba şu mavi topun yanında.
Yok, o değildir. Burayı nasıl uçtu ya?
O. Ben alıp geliyorum.
Hayır, bekle.
Ben hazırım.
Bekle bekle. Evet, kağıdımız sanırım evin içine bile girmiş olabilir. Tamam, gel gel.
Yok ben.
Gel, hayır gel. Tamam, yok burada. Gel.
Nerede o? Ne şurada?
Yok, o değil.
Gördüm, evet o.
Ben de görüyorum, o değil, o köpük.
Ne?
Şöyle. Ben hemen göreve bakayım mı?
Hı hı.
Göreve bakayım. Ondan sonra yapalım hemen. Evet, şimdi sıradaki göreve baktım Ahmet. Hemen anlatayım. Ver mesela topu. Şöyle durdurayım. Topu şöyle ayağa kaldırıp elini almaya çalışacağım. Yani havaya kaldıracağım.
Kolay.
Bunda da 2 hakkın var.
Tamam.
Başla.
Dur. Az önce yapmıştım başlamadan.
Bir hakkın gitti.
Evet. Kolay dedim ama yapabilir miyim acaba?
Evet. Ben bir hak daha vermek istiyorum sana. Şu an 39 puanın var.
Oo.
Başla. Tamam.
İlk de yapmıştım ama.
Nasip de yakmış. 39. 39 puanın var şu an.
İlk yapmıştım.
Yani açıkçası yani bunu söylersem kalbin kırılır mı bilmiyorum ama yani son 2 görev kaldı ve senin hala 39 puanın var. Yani senin şu an kaç puanın olması lazım söyleyeyim mi? 80.
Ne?
Şimdiki görev şut çekmek. Ama öyle basit şut çekmek değil. Şimdi şu sarı çizgiyi görüyorsun ya. Yani şu mantıkla at. Kalenin üst direğine vurma mantığıyla at. Şu sarı çizginin tam işte sarı çizginin şu biten kısmında atacaksın, tamam mı? Bunda da 2 hakkın var.
Tamam.
Başla.
Normal elle böyle kaldırıp mı yoksa normal?
Yok, normal.
Oo.
Biraz daha uzaklaşabilirsin istersen.
Az önce cama vurduğum gibi.
Başla. Hadi 3 hakkın daha var. 5 hak veriyorum. Gönder.
Heh.
Son hak. Son iki hakkın.
Evet.
Bak bir tane mesela. Ayağınla topu kaldırırsın, vurursun, anladın?
Ha, öyle yapmak var mı?
Hayır, yok.
Ne?
Hadi bir kere öyle yapabilirsin.
Olursa sayılır mı?
Evet.
Oh.
Yap. Ha, öyle yapacaksın zaten.
Oh, top kaçtı.
Tamam, bir şey olmaz. Zaten son bir görevin kalmıştı. Bundan da puan alamadın.
O toplu mu?
39. Topluydu. Hadi ama toplu değil. Şınav çek.
Kaç?
15 tane durmadan.
Tamam. Burada mı?
Evet.
1, 2.
Yap, ne yapıyorsun? Kafanı böyle böyle yapıp yapıyorsun.
Ne?
Sen ne yapıyorsun Ahmet? Sana böyle mi öğrettim?
Hayır.
Düzgün yap o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 oldu. 11, 12, 13, 14, 15, biraz daha indir. 20 oldu dedim. 20.
Ne?
Son 5 tane daha yapacaksın. 5 tane daha yapacaksın. Yap.
Ne? 15 yaptım.
20 yapacaksın. Ama biraz daha indir vücudunu. 1, 2, normalde saymamam gerek ama 2, 3, düzgün yap. 4, 5, tamam. Topumuzda kaçtım. Hemen ben kapanıştan sonra alacağım. Evet, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.